Ve gördüğünüz gibi şu anda cihazımız brick oldu.
For us it's run and go.
Evet, bir sıkıntı yokmuş. Ve siyah iPhone beyaz açılıyor sevgili izleyenler. Görenler şaşkın. Tim Cook'un ağzı açık kalıyor. Jony Ive şu anda camdan atlamak üzere. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Leave to keep score. For us it's run and go. For us it's all we know. It's run and go. We think ahead out of force out. We run and go. For us it's in our bones. It's run and go.
Merhaba arkadaşlar, iOS Yardım'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda iOS on birden iOS ona veri kaybı olmadan nasıl dönersiniz onu göstereceğim. Bu cihazda şu an iOS on bir kurulu. Gördüğünüz gibi on bir nokta sıfır kurulu şu anda. Yapacağım iş bilgisayara geçip I P S W nokta me sitesine gitmek. Bu link açıklama bölümünde mevcut. Oradan da bilgisayarın üzerinden linke gidebilirsiniz. Site açıldıktan sonra buradan hangi cihazı kullandığımızı seçiyoruz. Buradan hangi iPhone'u kullanıyorsak ona tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi iki tane yazılım şu anda imzalanıyor. Yazılımların imzalanması cihazımıza kurabileceğimiz anlamına geliyor. Şu an on nokta üç nokta birin imzaları açık. Pangu Mobil Güvenlik Konferansı'nda iOS on nokta üç nokta bire tüm cihazlar için jailbreakledi ama jailbreak şu an yayınlamadı. O yüzden her ihtimale karşı on nokta üç nokta biri indirmeniz sizin yararınıza olacaktır. Eğer imzalanmıyorsa da yapacağınız bir şey yok. on nokta üç nokta iki indireceksiniz. Buradan tıklıyorum ve şuradaki download tuşuna basıp yazılımın indirmesini başlatıyorum. Yazılım indikten sonra iTunes'u açıyoruz. Bilgisayarınızda kurulu değilse Apple'ın web sitesinden kurabilirsiniz. Cihazımızı bilgisayara bağladıktan sonra gördüğünüz gibi şurada güncellemeleri denetle diye bir kısım var. Eğer Mac kullanıyorsanız Alt Option tuşuna basılı tutarak, Windows kullanıyorsanız Shift tuşuna basılı tutarak güncellemeleri denetle tuşuna basıyorum. Ve buradan bilgisayarıma indirdiğim yazılım güncelleme dosyasını seçiyorum ve aç diyorum. Güncelleye tekrar basıyorum. Herkeste oluyor mu bilmiyorum ama benim cihazımda gördüğünüz gibi ikinci adıma geçtiği anda burada takılı kalıyor ve ne kadar bağlı bırakırsam bırakayım bu adımı geçmiyor. Eğer sizde de böyle bir şey olursa bu çubuğun ilerlemediğinden emin olduktan sonra Home tuşu ve güç tuşunu on saniye boyunca basılı tutuyoruz. Daha sonra elimizi Home tuşundan çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu anda yeniden başlıyor. Eğer yine de açılmıyorsa U S B kablosunu çıkarıyoruz ve deminki işlemi tekrar yapmaya çalışıyoruz. Eğer inatla bu şekilde kalıyor ve açılmıyorsa iTunes'a girip birazdan yapacağım restore işlemini yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi cihazım açıldı. Eğer cihazınız açılmazsa cihazı iTunes'a bağladığımız zaman yaptığımız adımı tekrarlamanız gerekiyor. Yani en baştan iOS on nokta üç nokta bire güncellemeniz gerekiyor cihazı. Deminki yaptığımız adımın aynısı yüzde doksan ihtimalle açılacaktır. Eğer hala açılmıyorsa cihazı bilgisayara bağlayıp iPhone'a geri yükle tuşuna tekrar Windows'da Shift, Mac'te Alt Option tuşuna basılı tutarak basıp indirdiğiniz on nokta üç nokta bir yazılımını seçip cihazınıza kurabilirsiniz. Bu şekilde cihazınız yüzde yüz açılacaktır fakat içindeki veriler silinecektir. Bu yaptığımız yöntemde cihazın içindeki veriler silinmiyor. Dediğim gibi o yüzden iPhone'a geri yükle tuşuna basmadan önce birkaç kez güncellemeyi deneyin. Eğer olmazsa son çare olarak onu kullanabilirsiniz.
Ve bu şekilde iOS cihazınızı iOS on birden iOS ona veri kaybı olmadan düşürebilirsiniz. iPhone'a geri yükle tuşuna basmak zorunda kaldıysanız da aldığınız yedeği cihazınıza geri kurabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz ne hakkında olsun lütfen yorumlar bölümünde bizimle bunları paylaşın. Ve bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.